Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 20 Ocak 2015 bülteni ile karşınızdayız. Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Herken, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 16 Türk Devleti muhafızı ile çekilmiş fotoğrafını attığı tweet yüzünden görevinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Şu bornozlu fotoğrafı olan kişi hangi beyliği temsil ediyor tweet'i sonrası büyük tepki alan ve bu nedenle görevinden istifa eden Herken sessizliğini bozdu. Herken tepkilerle ilgili hakaret ve küfür edenler için anneleri ağızlarına biber sürmemiş sözleriyle esprili yanıt verirken AK Partili gençlerin gönderdiği bornozu açık artırmayla satıp gelirini hastaneye bağışlayacağını söyledi. Aksaray'a ressam İbrahim Çallı'nın yaptığı Atatürk portresi asıldı. Milli Güvenlik Kurulu toplantısının yapıldığı salonda Atatürk portresi bulunmaması tartışma yaratmıştı. O toplantıdan bir süre sonra Bakanlar Kurulu aynı salonda yapıldı. Bu kez Atatürk portresi vardı. Duvardaki Atatürk portresi ise Denizlili ünlü ressam İbrahim Çallı'nın imzasını taşıyor. PTT vurgununda Denizli'de var. Milyonlarca liralık PTT vurgununun yapıldığı iller arasında Denizli'nin de ismi geçiyor. PTT'deki 6.4 milyon liralık vurgun Genel Müdürlük tarafından yapılan açıklamayla kabul edildi. Vurgunun yapıldığı 25 il arasında Denizli'de bulunuyor. Vurguna Denizli'den kaç personelin karıştığı, zimmete ne kadar para geçirildiği henüz kesinlik kazanmadı. Emniyet Teşkilatı Müdürler Kararnamesi ile sarsıldı. Resmi gazetede yayınlanan kararnameye göre Denizli Emniyet Müdürü Mevlüt Demir Konya'ya atandı. Konya Emniyet Müdürü Hüseyin Namal da Denizli'nin yeni emniyet müdürü oldu. Demir yaklaşık bir yıldır Denizli'de görev yapıyordu. Namal'ın ise Konya'ya 2009'da atandığı öğrenildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde istifa şoku. CHP İl Yönetim Kurulu üyesi ve örgütlerden sorumlu Başkan Yardımcısı Osman Saruhan görevlerinden istifa etti. Saruhan bundan sonra CHP'ye bir nefer olarak hizmet vereceğini belirtti. Pamukkale Ekspresi 7 yıl aradan sonra seferlerine başladı. Denizli, Afyonkarahisar arasındaki demiryolu yenileme çalışmalarının tamamlanmasının ardından Pamukkale Ekspresi 7 yıl aradan sonra 30 yolcusuyla uğurlandı. Yolcular Eskişehir'e kadar Pamukkale Ekspresi ile gidecek. Aktarmanın ardından da yüksek hızlı trenle İstanbul'a ulaşacaklar.
Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. İkinci yarı hazırlıklarını Antalya'da sürdüren Denizlispor, Kazakistan'ın Kayzar takımıyla bir hazırlık maçı yaptı. Teknik direktör Engin İpekoğlu'nun tüm oyuncularını değerlendirme şansı bulduğu maçta Yeşil Siyahlılar Berat Ustabaşı'nın uzatma bölümünde attığı golle 1-0 kazandı. Yeşil Siyahlı teknik kurmaylar sınırlı zaman diliminde lige en iyi şekilde hazırlanmaya çalıştıklarının altını çizerken kampın Perşembe günü sona ereceği belirtildi. Bu arada Denizli'ye döner dönmez Şemikler'deki Haluk Ulusoy tesislerinde Samsunspor maçı kampına girecek olan Yeşil Siyahlılar'da Mustafa Keçeli kampta sakatlandı. Şimdi hava durumu. Meteoroloji verilerine göre il genelinde hava parçalı bulutlu. Sıcaklık en düşük 1, en yüksek 14 derece. Cuma günü bazı ilçelerde, cumartesi günü ise Denizli genelinde sağanak yağış bekleniyor. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.